Bana bak. Bundan sonra seri video çekiyoruz oğlum. Abone olmayı unutma sakın. Bir de Instagram hesabı açtım. Her hafta oraya özel video çekeceğim. Onu da takip ediver hadi. Radi abi ne yapıyorsun? Tamam sen normal şeyini yap. <laughs> Dünya Kupası'na 30 lira bastım. Almanya yaktı beni Radi abi. Gitti mi la 30 kağıt? Oğlum bana verseydin şu internet faturasını öderdim. Sen o internete bir de param veriyorsun abi. O kadar yavaş ki mail bile atılmıyor. Geçen mektup yolladım daha hızlı gitti. <laughs> Ne var oğlum? 3 gigabit mis gibi internet işte. Zaten şimdi kablosuza geçiyorum. Balkonda beleş wifi buldum. Hem zaten Almanya'ya niye oynuyorsun ki? Eleneceği başından belliydi. Biz elenince Almanlar da elenmiş sayıldı. Almanya kupanın favorisidir Radi abi. Sen futboldan çakmıyorsun. Kim? Ben mi çakmıyorum? Benim eskiden lakabım Peder Radi'ydi oğlum. Sen baban leğen kemiğinde kıkırdakken Radi abin sahaların tozunu attırıyordu. Sor bana. Futbol sor. Dünya Kupası'nı kazanan ilk ülke hangisi? Uruguay. Biz Dünya Kupası'na en son ne zaman katıldık? 2002 yılında. İlhan Mansız saçı yaptıydım hatta. Sonra bizim müdür görünce Ümit Davala saçına çevirttiydi. Peki Ronaldo mu Messi mi? Bu da soru mu oğlum? Tabii ki de Ozan Tufan. Sen futbolun F'sinden çakmıyorsun Radi abi. Ronaldo'yu hiç izlemedin galiba. Ha! La oğlum Ronaldo'ya top öğreten adam karşımda duruyor şu anda. Ne? Ronaldo Antalya Çamyuva yaz kampından öğrencimdir. Gerçek adı da Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro değil. Müslüm Yakupcan Serkan Avaroğlu'dur. Aslen Adanalı'dır. Adanalı mı? Saç stilinden anlamalıydım. <laughs> Vay be. Dün gibi hatırlarım. Yıl 1999. Sıcak bir yaz günü. Federasyondan teklif geldi. Milli takıma seçme yapıyor. La Messi ne yapıyorsun oğlum?
Ronaldo hep hava pası atıyor öğretmenim.
Ronaldo neden hava pas atıyorsun lan çocuğa?
Yerden atıyorum dayı. O alamıyor, boyu güdük, IQ'un mü?
Dayı ne la? Hocam diyeceksin, koç diyeceksin.
Deriz dayı. Sıkıntı yok.
Çocuklar futbol ne oyunudur?
Pas öğretmenim.
Fıt fıt. Ne pası gerizekalı evladım benim. Futbol şut oyunudur. Pas atan takım değil, gol atan takım kazanır. Kaleyi gördüğün yerden pis burnu çakacaksın ki kaleci davar gibi yere yıkılsın.
Hocam topa bir çaktım, Ahmet'in burnu kanadı.
Aferin Ozan. Bak Ozan arkadaşınızı örnek alın. Ozan arkadaşınız.
Ciddi misin abi?
Tabii canım. Lionel Messi Florida'da kolejde okuyordu. Gerçek adı da Latif'ti. Yine bir gün hiç unutmam.
Çocuklara atak organizasyonu öğretiyorum. Bir de baktım Messi orada kendi kendine antin kuntin hareketler yapıyor. La! Messi! Ne yapıyorsun oğlum?
Çalım öğretmenim.
İyice çıkarma düdük makarnası. Futbolun %90'ı beleşçiliktir. Ronaldo'yla gidin kalenin önüne pusun bakayım. Biz öyle çok baklava yedik.
Hocam beklemekten tuvaletim geldi.
Aferin Ozan. Direğin dibine çöldür gitsin. Futbola devam etseydim önünde parlak bir gelecek vardı. Hatta Aziz Yıldırım'dan teklif aldım bu sene için. Ama Ali Koç seçildi. Hayırlısı olmuş abi. <laughs> Aykut Kocaman oyun stilini benden almıştır. Futbolda önceliğim her zaman gol yememektir. Hatta bir gün... La! Messi! Ronaldo! Ne yapıyorsunuz oğlum?
Atağa çıkıyoruz dayı.
Ne atağı oğlum? 1-0 öndeyiz. Yatsanıza kalenin önüne.
Daha 85 dakika var öğretmenim.
85 dakika yatın oğlum o zaman. Kalenin önünde malak gibi yatın işte. Gol yemeyin imişler.
Dayı icap etmiyor ama ha.
Sağ mı soracağım la icap edip etmeyeceğini? Sirsari! Çık dışarı! Ozan nerede?
Kalenin önünde uyuyakaldı öğretmenim.
Aferin. Formaları ananıza yıkatıp getirin. Sizi bir daha bu takımda görmeyeyim.
Dayı ayıp oluyor ama ha.
Çık dışarı! Çık dışarı!
Ah, ne vuruyorsun lan gevşek?
Gevşek senin babandır Arizona kertenkelesi.
Seni var ya bitireceğim oğlum.
Senden mi korkacağım la?
Abimgillere söyleyeceğim seni.
Gelin la! Topunuz gelin la!
Sen bittin dayı.
Siri!
Abimgillere kırdıracağım seni.
Çarşı boydan boya oğlum.
Sonra ne oldu?
Ya ne olacak oğlum? Allah'ın bebesiyle mi uğraşacağım? Abileri geldi. Ağzımı burnumu kırdılar. Çıplak ayakla Mersin'e kadar kaçtım da Tarsus'ta kıstırdılar. O Portekiz milli takımını seçti. Messi'nin babasının tayini Arjantin'e çıkınca o da Arjantinli oldu. Hey gidi günler.
Güzel hikayeymiş abi. İbretlik bir paylaşım.
İnanmazsa inanma la. Türk milli takımı bugün bu noktaya geldiyse ben ve benim gibilerin emeği çok büyük. Ronaldo ile tatsızlık yaşamış olabiliriz. Evet ama yine de her röportajında anar beni sağ olsun.
Mas eu não mando nada, eu estava a fazer perguntas. Queres que eu seja bruto com o homem? My friend.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Vocês é que têm que fazer essa parte, pá, acaba, acaba. Não sou eu a ser estúpido para as pessoas, Rico. Será que tenho que parar? Ah, mas não é. Vai.